Sonra sağlık Bizim kafesler üstten açılıyor ya. Bizim
Olmadığı zaman, hiç olmadığı zaman.
Ben biliyor musun?
Sakın kaçırdırım filmi, salımı burada yapacağız. Bir şey bırak. Uzman doktordan hem beslenmesi hem tartımı hem yolu için nasıl bir yol izlememiz gerektiğini aldık ve e, kendine özgü e, besleme e, diyetleriyle besledik. Çünkü tarttığımızda hayvanın biraz zayıf düştüğü belirtildi ekip tarafından ve sonunda normal kilosuna ulaştırıp genel durumu kontrollerini yap, yapıp tekrar doğaya salmak için e, uzman doktor Lale Aktay Sözüer'le de haber ederek Doğa Koruma Milli Parklar on dördüncü Bölge Müdürlüğü ve Van Şubesi ekipleriyle yaşayabileceği tekrar doğasına kazandırdık.